Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ben şimdi odun kırayım hemen. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bitti ve siz nereye yapacağımı göstermeyi unutmuşum size. Şimdi ev için gideyim birazcık odun toplayayım. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi dört stek tahta yaptım. Yani çok oldu. Niye çok yaptıysam. Ama şimdi bunları koyalım. Bu ne? Ama o kadar saatim gitti bildiğin. İki, saat ikide başladım ta dörte kadar. Bunları da. Şimdi ilk önce mutfakla başlayalım. Şimdi gidelim kendimize balta. Şimdi bunları kırıyoruz. Bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Bir de videoyu beğenmeyi. Şimdi bunları kırdık. Bu, bunların yerlerini de ikinci bölümde yaparız. Hemen acıkıyorum. Cici. O zaman kendimize hayvan arayak. Tavuk sever ki. Gölgül. Tek attım. İşte taş yok, taş yok. Şimdi iki saat aşağı gideceğim. Kendimize şimdi gizli şey de yapalım. Bir tane şey. O adı neydi? Şundan bir tane gizli kapı yok mu, gizli kapı? Ha, tamam. Ya taş kıracağım, kıracak diye ne yapıyoruz ya? Arkadaşlar ya da bu şey olsun. Gizli maden. Gerçekten mükemmel akılımla. Dur lan uyuyak bari gündüz olsun. Niye uyumuyor?
Ve şimdi uyandık. Niye az önce uyumadık? Şimdi uyandım. Ne yapıyorduk? He? Şimdi kendimize maden açıyorduk. Maden mi lan? Maden, maden. Lan Türkçem yok. Bu taş değil mi? Evet. Şimdi dokuz tane tek lazım. on üç tane. Şimdi birazcık daha kırayım. Tamam arkadaşlar, kırdım. Şimdi kendimize şey yapalım. Fırın. İlk bölümden de ne yaptık be? Şimdi bunu da buraya koyak. Ne yapacağız? Et pişirecektik, evet. Tahta. Tahta, tahta, tahta. Tahta. Tamamdır. Şimdi bunu alalım. Hayvan nerede hayvan? Aha. E bundan et çıkmıyor ki. Domuz. Hemen alalım. Gel lan. Oo, bir et daha, bir tane daha alalım. Gel gel tavuk gel. Nerede lan bu tavuk? Tavukları pişirmişim, bacaya taşa göndermişim. Tek atıyoruz. Domuz domuz yemiyoruz, domuz eti haram. Ve şimdi ne yapalım, ne yapak? Şimdi hemen etleri pişirek. Aa, bir tane daha gel gel. Tek atıyoruz. Et gelmedi. He, gelmiş, tamam. Oo, burada şey varmış. Unuttum adını ya. Burada bildiğin tarla var.
Lan kapı nerede? Evin kapısını bulamıyoruz. Evin kapısı. Evin kapısı yok. E ben kapı yapmıştım buna. Niye kapı yok? Kapı yok. Koş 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 koş. Ben biliyorum kapı yapmıştım. Adım gibi biliyorum. Yok ki. Yok ki. Oğlum niye yok kapı? Videonun zaten yarım saat. He, Creeper patlattı. Ben de gitmişim kapıyı kapatmış. Ya bunun için iki saat gelecektik ya. Şimdi bunu kıralım. Kır kır. Bunu da koyak, tamam. Ne yapak? Kapı yapak. Bir yerde kapı olur, bir de kapı. Şundan. Dur lan, bir et pişirecektik. Kafam kafama yapıştı. Bu nedir? İlk önce bunları pişirek. yirmi bir tane. Dur lan. Bunlar pişene kadar var biz de bir şey yapak. Şimdi ne yapsak? Gizli geçidi başka bölüm yaparız. Kapı yapacaktık değil mi? Yok, kapı yaptık. Kapı nerede oğlum? Kapı yapmıştım. Heh, oldu. Şimdi üç kapı oldu, tamam. Bir de sandık yapak. Her şey karışık, tamam. Kapımızı da yaptık şimdi. Dur lan, iki tane az. Şimdi arkadaşlar bunları pişirdik. Videonun bitmesine az kaldı. Videosunun bitmesine az kaldı. Bunlar pişsin. Pişin pişin. Başka ne yapacağız? Başka bir şey yapmayalım. Ne yapak? Dur. Bir de şey yapak. Bir tane de bir sürü şey yapak. Yap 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 yap. Tamamdır. Bu kadar yeter. Şimdi bunları da şuraya.
Ya başka ne yapak ki bu bölüm? Ulan çıkma oyunda. Her şey pişti, tamam. Her şey oldu. Ben ne yapacaktım? Mutfağı yapacaktım. Şimdi mutfak için bunu böyle şeyler yapak. Dur. İlk önce yatak. Şimdi yatmamız için yatağa gidiyoruz. Ya daha akşam. Şimdi akşam oldu. O zaman şimdi oldu. Şimdi oldu. Olmuyor zamanı. Bari biz de boş durmuyor. Şimdi oldu yani. Tamam. Ve saat uyandık. Şimdi bunları da yapak. Dur ben şimdi fırındaki etleri alayım. Al. Buradaki şey. Bu bölüm yeterli bence. Biraz daha şeyler yapak sonra video bitsin. Başka ne yapak ki? Başka da bir şey yapmıyor. Şimdi video bitti. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve dur lan bir daha. <laughs> Abone like atmayı unutmayın. Hepinizle görüşürüz.